Bizi gördüğü gibi
Bence çok iyi gidiyoruz kardeşim.
kardeşim. Efsane gidiyoruz. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var. Bir tane araç var. Bir tane zırhlı var. İlerisi çok kalabalık.
Dürbünle yanaşıp araştıralım hepsini. Nerede ne var öğrenelim.
Yapacağız. yedi tane saydım adam. Ortalığı cehenneme çevirebiliriz. Çok fazla araç var.
Nazis are getting their supplies Need to take it out.
Hani bunların hepsi patlıyor. Baksana şunlara. İstediğin anda ort- ortalığı cehenneme çevirebiliriz.
Adamların üzerine gelip işaretleyeydin de göreydik.
İşaretledim. Görmedin mi?
Haritada şu an iki işaretli adam, üç işaretli adam ve şey var, birkaç toolbox falan var, araç var.
İşte onları tek tek işaretliyorum ben gördüklerimi. Bak şunlar patlıyor. Ortalığı kan gölüne çevirebilirim eğer istersen.
Kardeşim ne duruyoruz?
Hazır. Kardeşim. Ortalık şu an kan gölüne döndü. Samet biri bana bir yerde gömçürüyor.
Bana da sağlam gömçürüyor.
Mı lan o yıkık?
Gördüm, şeyden indi.
Öldü. Sağda sağda İbne. Rütbeli. Rütbeli öldü.
Süpersin.
That should make life easier.
Ay!
Var ya. Mahvettik ortalığı. Böyle mapleri seviyorum.
Kanka Akis'tekiler şey diyordur herhalde. Moruk ordu mu geldi? Ülkenin tamamı mı geldi? Bu ne?
El ayları indi kardeşim. <laughs> Churchill sayende gibi düşünüyorlar.
Can't find anything else.
<laughs>
Lootlar da gidelim. Sonraki hedefimizi çiziyorum. Sonraki hedefimiz şu kanka.
Kanka sen nereye dersen ben oraya.
Sonra
Ya benim sniper dandik mi bu arada?
Ben çoktan. Ben geliştirdim. Benimki rahat.
Hiç yani verim alamıyorum ya.
Puan kasman lazım kanka yayın dışı oynayıp. Sniper almayı ya da D L C satın alıp en, en iyi sniper açacağız sana.
D L C satın alalım bu arada ya. Devam edeceksek.
Ben, ben bayağı eğleniyorum oyunu. Şey,
Gördüğüm yerlerde ben de evleniyorum. Gördüğüm yerlerde.
dürbünle işaretli olmanın olayını yapacağız ya mecburen. Sen kırmızı yeşil renk görürsün ya, ortalıkta çok yeşil. Görmemen çok normal.
<laughs> Adam şey diyor, Yasin'in sık kafasını al silahı, kendine Müslüman diyor.
Haydi. Hain ha. Önümüzdeki dayıları görüyor musun?
Hayır. Heh.
Trak bir, dayı iki, patlayıcı üç, nöbet karakolu dört. Hem de sniper. Sniper gördün mü?
Aynı adamlara bakmıyoruz galiba. Hayır, göremedim.
Yukarıda haritada işaretli görmüyor musun sniper'ı? Kulede, sağ kulede.
Aa, hay, evet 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 gözüktü gözüktü.
O da kan gölüne dönmeye müsait değil.
Önce bence sniper'ı indirelim. Ben görünüyorum galiba. Beni görüyor.
Nasıl görebiliyor ya?
Kaçamadım. Sniper buraya döndü, görür gibi oldu. Arıyor şu an.
Allah, burada kan, kan gölüne döner.
Bir ses çıksa onun aklını alırım da. Kanka sniper burayı kesiyor, haberin olsun.
Kanka ben göz ben beni göremezler. Sen kendine kal. Ses çıktığı anda biz böyle sert yaparız da gerek var mı bilmiyorum. Araba tank geliyor, tank geliyor, tank geliyor. Destroycu chase dedi. Bu arabayı vurmamız gerekiyor.
You have to stop.
İki,
Neresinden vurmam gerektiğini bilmiyorum bu arada.
İşaretli arabayı, arabaya bak. Altta bak tampon gibi bir şey. Altta lastiği gördün mü? Lastiğini hemen tank, tank gibi bir şey, onu vuracaksın. Kan gölüne çevir dediğin anda çeviririm bu. Ses çıktığında diğerlerini de indiririm.
Bir tane daha adam varmış.
Evet, evet, evet.
Gördün mü?
Haritada işaretlendi. Çatışalım istersen.
Hmm. iki, üç. iki alanda burada kanka. Diğer kamyon burayı patlatmamız gerekiyor. Hazır mısın?
Ben bizi kesen sniper'ı indirdim bile.
Ben de dayıları indiriyorum. Nereye kaçıyorsunuz nereye?
Çıkar kafana, çıkar kafana, çıkar kafanı.
Öldü, öldü iki. İnce görüyorsan da vur. Tutuyor. Eğer şey düzgün vurursan. Cover aldılar. Cover aldılar. Bomba atıyor pezevenk. Uf.
İkimiz aynı anda geçirdik galiba herife.
Dayı bayıldı.
Asker kaldı mı emin değilim map'te.
Ortalığı kan gölüne çevir kanka.
Gümbür gümbür.
Gene çok güzel ilerledik. Eline sağlık.
Uy!
Da bir. Var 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 var. Map'te adam var. Aşağıda üç kişi var anasını satayım.
Kuledeki sniper'larını aldık ya, bunlar elsiz ayaksız kaldı gibi bir şey bence ya. Ya da bana öyle geliyor. Uy!
Nice work, associates.
Şşş. Truck is destroyed.
Kanka! sekiz on kişiler.
Kanka map'te adam kalmadı ya. <laughs> Samet.
Abi yerin altındaymış.
Bir o kadar da adamların yerinin altında varmış kanka. Ne yapacağız?
Evet. E,
Git Ceylan'ı kessene şu Ceylan'ı. Git altmış metrede Ceylan var. Onu kesip gelsene. Git Ceylan'ı kes, ben hallediyorum onu. Bunlar mal. Bunlar beni vuran.
Ceyran yok gözüküyor zaten.
Yok. Kestin mi Ceylan'ı? Yok kule, kule var. Kulenin Ceylan'ı keseceksin bak. Büyük kule var.
Ha, burada bir elektrik veren bir şey var ama bomba falan mı atacağım buna?
Aynen aynen onu, onu bir hallet bakayım sen. Seni bilmiyorlar, beni biliyorlar.
Kanka dayıları hırslandırdım. Partner is down.
<laughs> Şey oldu. Ee, oyun boş yapıyor. Duvarın arkasındayım. Patlayan bomba duvarın arkasından beni nasıl öldürebilir be yarak? Kardeşim beni kaldırma şansın var.
Koşuyor. Adamlar beni koval. Topal is down. Topal.
Kanka bana bir sok.
Oğlum başta adam bakıyormuş lan sana.
Olsun kardeşim.
Lan lan da, lan köprü köprüde sniper, köprüde sniper.
Uy.
Bak şunu izle. Kaç metre?
Uy. Uy diyorum sadece sana.
Dayı izle. Köprüde üç dayı daha var. Dayı hakikaten bazen ölmüyorlar kanka. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Gördün mü kaç defa vurdu?
Kanka iki sen sıktın, bir, bir ben sıktım.
Meğer bizim range'imiz yetmiyor. Kanka ortalık şu ışık.
Arkamızda var.
Ne? Galiba sinir. Ha kasa.
Kardeşim ortalık elli altı. Ortalık fena elli altı hem de.
Mehmet arkamda kasa patlayacak.
Bunlar bize paket atacaklar galiba.
Germans are pretty pleased with themselves. You came to disappoint.
Kuşlu. Yani sni- sniper mekaniği çok güzel de normal mekanik yapamamışlar ya tüfek mekaniği. Hani cross'un altına da sıksan üstüne de sıksan bir şey değişmiyor.
Radyomen'i de öldürdük kanka. Ya bir de koşu yoluna sıkma mevzusu var yani.
Pezevenk.
Askerlikten daha yeni mezun olup geldin kanka. Ben tutturamıyorum galiba. Sıkıyorum, tutmuyor.
Sapma menzili var da o kadar etki etmez bir silahta hani. Anasını satayım dibimdeki adamlara sapma menzili olmasın. Yani uzaktakinde var da sapmayı hep saklaman lazım sıkarken.
Better deal with it.
Lan ben? Be, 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 beni unuttun.
Samet ya Samet. Samet ya.
Abi beni unuttun.
Niye koşuyorsun C dördün üzerine? Neden?
Abi beni unuttun.
Neden?
Beni niye patlatıyorsun?
C dördün üzerine atladım bildim. Gelme.
Tamam be.
Abi insan niye C dördün üzerine atlar?
Niye insan C dört koyduğunu haber vermez?
Uzaktaydı.
Kanka ben yine öldüm galiba.
Yok yok sinematik.
Abi, umarım
Burayı patlatacağız. Görev bu. Ya Samet ya.
Abi umarım sinematiktir. Ben çünkü dedim hani kesin öldüm bu sefer. Ne demek Samet'le co-op ya?
Vallahi Samet'le co-op ya.
Bir saniye bekler misin? İşeyip geleceğim.
Lan ben de yemek yiyorum bu arada. Adam mermiye kafa attı beyler. Yok patlayıcı kafa attı beyler. <laughs> Kendini iyice geliştiriyor. Ve chat açsın. Nasıl ses gelmiyor ya? Samet nereye gitti? Ha buradaymış. Topal sniper. Nasılsın abi? İş gücü nasıl? P C özelliklerim üç bin altı yüz A M D bin altmış altı Super e, ekran kartı. Bu ay sonu iki bin seksene değiştireceğim. otuz iki gigabayt RAM, e, beş yüz on iki gigabayt S S D, dört terabayt da hafıza.
dört terabayt. Kardeşim güle güle kullan hafızanı.
Teşekkür ederim.
Oh, ama gerçekten ya bir şey üzeri bir terabayt üzeri bazen e, gerçekten lazım olabiliyor.
Ben oynadım her oyun yüz gigabayt kanka. yüz elli gigabayt.
Hı hı. Her, özellikle Ark biliyorsun Ark'ı zaten.
İki beş yüz gigabayt.
Ama o modlar kurulmadan da oynanmaz kanka. Sıradaki hedefimiz nedir babacım?
Ya, büyük top.
İşaretle gidelim.
Ama sen niye C dörde kafa attın? <laughs>
Görmedim. Ben sen orayı es geçtin zannettim. Görmedim kral.
Sen görevlere hiç bakmıyorsun de.
Adam geliyor.
Bir tane.
Susturucuyla indirebiliriz istersen.
Gerek var. O kadar sıktık kanka artık. Adamın kafası geri, geri sekti lan. Dayı ölmüyor. Dayı ölmüyor. Gitme oraya, gitme oraya. Adam var kutunun arkasında.
Ben de kutunun arkasındayım ve loot yapıyorum. Kilimi çaldım.
Allah, kulağın ardından geçti. Samet.
Kilimi çaldım. Sen benim kilimi çaldın. Ya hayatımı kurtardın, teşekkür ederim diğer bir versiyonuydu bu kanka.
Ananı. Kanka tank gele. İzledin mi onu? Sürücüyü vurdum.
Sana çalışan bir hıyar ağası vardı. Onu aldım. Ötekini aldım.
Merdivenden geliyor. Merdiven sniper yuvasıymış bu arada. Kanka karşıdakileri indirelim, aşağı inelim. Benim sniper işi bitti bu arada. Benim sniper'ım bu mermi kalmadı.
Bende var.
Samet. Karşıdaki arabayı indirecek. Polis mi çağırdı?
İkinci seçenek lütfen.
Ha, mermi lazım.
Arabanın üzerine preslemek kötü bir fikirdi.
Düştün mü? Düşmedim öyle.
Neden beni durdurmadın?
Bileyim akıl edersin diye düştüm.
Hayır yani bu boku yerken insan bekliyor ki kardeşim beni durdurur.
Ben mermi arıyorum şu anda. Bir tane sniper mermim. Mermi uğruna ölür müyüm? Ölürüm lan, niye ölürüm?
Lütfen sniper mermisi abi lütfen. on dört mermi güzel oldu.
Grabbed all.
İyi misin?
Vallahi kanka sürücülerini vurdum da. Samet ne yapıyorsun? Adam bana arkadan sıkıyor. Samet.
Ben aşağıdayım.
Olmaz bir detay.
Arkandan kim sana sıkıyor lan?
Dayı aşağıda altımıza gelmiş bile yani böyle.
Kanka aşağıdaki bendim.
Kanka. Dayı sabahtan beri bana ateş ediyor ama sen gene de bak bak bu bu.
Lan adamları göremiyorum ki.
Bana işaretle deme, işaretleyemem, çok kalabalıklar. Tamam karşı takım, karşı takım ter tertemiz. Hmm, bir tane daha gördüm. Uf, oy. Kanka sanki bir tık kollar yok gibi ama ananı. Hayır. Şu tankı patlayıcı yapmışsın küfür.
Kanka ben... Bekle lan, bomba atacağım ona. Orada durma. Sanki seni orada biraz sıkıştırmış gibi. Onun arkasında deposu ya. Lan kanka kötü fikirmiş. Yasin. Arabanın arkasına falan dolanmak kötü fikirmiş.
Yani. Bir oyunda beni feedleme ya. Bir oyunda ya. Ben adayı dibimize gelmiş sniper'la çalışıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Kilimi çalıyorsun.
Senin artık ızdırabını dindireceğim ama Samet.
Çok güzel girdim biliyor musun? Izdırabını derken ben dedim herhalde orada geliyor.
Nothing else.
Ama sonra
Adamlar bana çalışıyor Samet, benim kilimi çalıyorsun diyor. Ağzıma tükürdü tank. Bir tanesi kalkıp sıkmadı tanka. Ben koşuyorum, Samet de bana koş.
ne yapmamı bekliyordun be?
Şoförü vur. Ben vurdum şoförü sonra. Aşağı insen. Köprünün oraya. Geldiğimiz yer.
Arkandayım.
Kanka sen çat ben gel. Görev yapayım. Kanka bir tane adam.
Ya kardeşim. Bir tık bir geri gittik fark ettin mi?
Yani çok bir şey değil. He?
Bir tık geri gittik fark ettin mi?
<laughs> Ben de mermi kalmadı. Ondan geldim ondan.
Ben de mermi full.
Çünkü çatışmıyorsun ki.
Ya kardeşim bırak Allah sen ya.
Gel gel şu görevi bitirelim.
It's time to move.
Ne oluyor lan? Yasin ben öldüm.
Nasıl öldün lan?
Lan bir de bana var ya. Bir de bana bana şekil yapıyor. Bir de bana bana.
Kaçmamız gerekiyor. Gel. Kaç buradan. Kaç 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 çık yukarı.
E burası kaçılmıyor mu? Bütün köprü mü yıkılacak?
Aynen.
Nasıl ya?
Köprüyü yıkacağım kaç.
Kanka benim adam çok böyle çıtı pıtı çıkıyor ama.
Geldin geldin gelmedin basarım.
Koşuyorum be. Patla. Patlatma. Patlat.
Kaç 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 kaç. Diğeri. Double.
Kanka Allah seni <laughs> bildiği gibi. Gel gel gel.
Başarılarının devamını.
Bak ne taraftaydı?
Bombayı nereye kurdun?
Çatla. Ha, şuraya. O da atladı. Buradan olmuyormuş. Gel uzaklaşacağız. Şuna mı hedef alacağız? Kanka. Nereden vuracağız oğlum bu bombayı?
Bomba nerede ki?
Şu çatlak var ya, indiğimiz merdivenin tam altında çatlak var. Tam o. Bak işaretliyorum spreyiyle. Buradan görmüyor. Şuraya geç. Hitman değilsin dedi oyun. Şunu kurup bombayı öyle patlatacaksın dedi ama nasıl patlatacağız işte o sorun orada. Evet, bombaya gidip fitilini ateşleyip kaçsana. Görev gösteriyor.
Bomba nerede?
Hemen şu indiğimiz merdivenin aşağısına kanka. Görev objektifine bas. Gördün mü?
Gördüm de... Ha gördüm.
Onu nasıl vuracağız ama? Ben sıkıyorum olmuyor. Ha vurdum tamam.
Ben vurdum ben ben. Ben babuş usta. Ey yavrum ey ya. Topal babuş nasıl yapılıyor? Ulan ben indirdim lan. Kardeşim koca köprü yıkıldı kardeşim.
Ben beni çekip uzaktan patlayacağım zannettim ama.
Evet, kimi feedledi? Ben.
Yani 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 yani.
Eline sağlık kardeşim.
Kardeşim sanki iki katırım ama sen bilirsin.
Niye? Yok be. Ama bak benim ghost kill'lerim var. Ghost kill'ler. Arada C dörde yürüyüp yürüyüp ölmesem aslında. Ben de iyi çocuğum biliyorum da işte C dörtlere karşı bir zaafım var kanka. Sürekli C dört gördüğümde gidip içime almak istiyorum.
Ya.
<laughs>
Kaç?